Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanların derinliklerinde büyük bir krallık yaşarmış. Bu krallığın başında, her zamanki gibi, güçlü ama biraz da gururlu bir aslan yaşarmış. Adı Aslan Karahan imiş. Karahan, herkese akıl verir, yol gösterir, konuşmayı çok severmiş. Ama ne yazık ki bazen çok basit şeyleri bile karmaşık hale getirirmiş. Bir gün, ormanın genç ve zeki ceylanı Mira, krallığın en yüksek tepesine tırmanmak istemiş. Çünkü orada yıllardır kimsenin ulaşamadığı ayçiçeği pınarı varmış. Rivayete göre o pınardan su içen, kalbindeki korkuları unutur, doğruyu daha iyi görmeye başlarmış. Mira, sabah erkenden yola çıkmış. Fakat daha birkaç adım atmadan, Aslan Karahan gürleyerek çıkagelmiş, "Nereye böyle, Mira?" demiş. Mira heyecanla anlatmış, "Tepedeki ayçiçeği pınarına gidiyorum. Yolu görüyorum zaten. Güneş doğduğu taraftan dümdüz yukarı çıkıyor." Aslan başını sallamış, gözlerini kısmış, "Yok yok. O iş öyle kolay değil. Bak ben sana uzun bir rota çizeyim. Önce kuzey patikasına sapacaksın, sonra 3 kez sağa döneceksin, bir kartal yuvası göreceksin, sonra oradan sola." Mira araya girmiş, ama Aslan Karahan, Pınar'ın yolu zaten karşıdan görünüyor. Hiçbir yere sapmadan gidiliyor. Görünen köy, kılavuz istemez derler ya. Aslan gülmüş, "Sen hala gençsin Mira. Bu işler öyle basit değil. Tecrübe ister. Kılavuzsuz gidilmez. Ben sana en güvenli yolu söylüyorum." Ama Mira kararlıymış. Kibarca teşekkür edip, kendi bildiği yoldan gitmiş. Güneş yavaş yavaş yükselirken, Mira patikayı adım adım tırmanmış. Yol açıktı, netti, saklı bir tuzak yoktu. Kısa sürede zirveye ulaşmış. Ayçiçeği pınarı oradaydı, hem de anlatıldığı kadar güzel. İçmiş suyundan, yüzünü yıkamış, yorgunluğunu unutmuş. Kalbindeki bütün şüpheler silinmiş. Akşam olup da ormana döndüğünde, Aslan Karahan hala haritalarla uğraşıyormuş. "Geri döndün mü? Yolumu takip ettin mi?" diye sormuş. Mira gülümseyerek cevap vermiş, "Yol ortadaydı Aslan Karahan. Gözümle gördüm, kalbimle yürüdüm. Görünen köy, kılavuz istemezmiş meğer." Aslan bir süre sessiz kalmış. Sonra gülmüş, demek bazen fazla konuşmak yerine, yolda yürümek gerekiyormuş. Teşekkür ederim Mira, bana bir ders verdin. Ve o günden sonra, Karahan ne zaman birine yol göstermeye kalksa önce şöyle dermiş, "Sen yolu görüyor musun?
Görüyorsan yürü. Ben arkandan dua ederim. Masalın öğretisi, görünen gerçekleri karmaşık hale getirmeye çalışmak, bazen basit olanı zorlaştırır. Eğer yol açık ve belliyse, yürü git. Her doğru yolun bir haritaya, her yürüyenin bir kılavuza ihtiyacı yoktur. Sevgili çocuklar, hayatta en önemli şey, aklımızı ve kalbimizi doğru kullanmaktır. Düşünerek hareket eden, tedbirini alan ve doğruyu seçen biri kolay kolay yolunu kaybetmez. Her zaman büyüklerimizin öğütlerini dinleyelim. Çünkü onlar bizim iyiliğimizi ister, bize en doğru yolu gösterirler. Yanlış yollardan uzak duralım, çünkü bazen bir adım bile bizi üzücü yerlere götürebilir. Unutmayın, doğruyu seçmek cesaret ister ama sonunda hep güzellikler getirir. Sizleri çok seviyorum, her zaman kalbim sizinle.